Merhaba çocuklar. Hepiniz Alper Duru Anaokulu'na hoş geldiniz. Sizlere sınıfımızda uymamız gereken kurallar hakkında birazcık bilgi vermek istiyorum. Öğretmenlerimiz ve arkadaşlarımızla selamlaşmayı unutmuyoruz. Oyuncaklarla sıra ile oynuyoruz. Masadan kalktığımızda sandalyemizi tekrardan yerine koyuyoruz. Oyun saati bittiğinde legoları bir kutu içerisinde topluyoruz. Kağıtlarımızı geri dönüşüm kutusuna atıyoruz ve kitaplık köşesindeki kitaplarımızı düzenli bir şekilde bırakıyoruz. Oyun saatinde bloklarla oynayabiliriz. Bir yere giderken mutlaka sıra oluyoruz. Öğretmenimizi dinliyoruz. Tabağımıza konan tüm yemeklerimizi bitiriyor, sağlıklı oluyoruz. Etkinliklerden sonra ellerimizi mutlaka yıkıyoruz. Tuvaletin geldiğinde de öğretmeninden izin isteyip tuvalete gidiyorsun. Söz almak istediğinde de parmak kaldırmayı unutmuyoruz. Kurallara uyacağını bildiğim için şimdiden sana teşekkür ediyorum.